Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kanka Omen oynamayı bilen varsa smoke olarak Omen alsa savunmada çok güzel bir şey biliyorum.
Bozuyorum. Almıyorum.
Orospu çocuğu.
Ne oldu?
Almıyorum.
Kime dedin sen onu?
Usero'yu dedim. Usero'yu dedim kanka.
Ha.
Niye sana desem ne olacak?
Ne yaptım diyecektim. Ya Sage'in kimse main olduğunu düşünmüyorum.
Ben
Siz seçsenize ben bozacağım.
ben cıvığına gidip
Yok.
Ona gidip şey alacağım.
şey alacağım.
Sen siz seçsenize ben bozacağım. Trollüyorum hadi bakayım.
Yapma yapma.
Gerizekalılar sizi.
Yapma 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 lütfen yapma. Demir üçe düşeceğim yapma. Kanka ben ne yaptım ki?
Kanka Clove.
Yapma lütfen.
Kanka şu an altı dört basabiliyorsun.
Tam da benim hakkım yok işte.
Kanka ben trollüyüm.
Nasıl hakkı yok ama?
Benim hakkım olmadığından dolayı yapıyorum ya kanka. Benim hakkım olmadığından dolayı yapıyorum ya.
Trolleme lütfen.
Yapayım mı?
Ne?
Beyler iki tane smoke var oğlum, altı dört bas Rafael Ezma.
Trollek. Trollek trollek.
Kanka bak kanka.
Allah aşkına.
Oğlum. Oğlum niye trollüyorsun? Entry al bak entry almışsın işte ne güzel.
Lan ben.
Aklıma getirmese yapmazdım. Aklıma getirmese yapmazdım.
<laughs> Smoke düşecekmiş ya.
Adam demir demir üçe düşecekmiş ya.
Ne yapayım kanka, bozsaydı.
Takımda Gold iki görmüş eleman var bak.
Gol düşün beyler.
Şanslıyız hadi bak.
Kanka bozuyor. Ben trollüyorum.
Oldu şimdi.
Yapma. Birim yapma. Niye trollüyorsun?
Ee, ben de trollüyorum.
Takım kötü kanka. Takım kötü.
Oğlum ben ne yaptım lan? Oğlum yapmayın vallahi yapma.
Sen bir şey yapmadın zaten.
Yapmayın. Siz üçünüz dostsunuz değil mi?
Ben bir şey yapmadım zaten.
Hayır.
Tam niye trollüyorsunuz?
Kanka iki tane smoke vardı. Ben de üçüncü olarak alayım dedim. Trollüyorum. Önce ben normalde bozacaktım. Sonradan bu mallar trollüyorsa hadi ben bunu, bu mallar yüzünden ban yiyemeyeceğim için.
Ya kim trollüyor? Sen
Asla trollüyor.
ya Astra yapma lan. Ya yapma birim yapma. Komik değil yaptığın şey.
<laughs> E, remake atak. Remake at.
Oğlum adam oyundan çıktı.
Remake at.
Adam oyundan çıktı.
Remake at. Remake at. Remake at. Remake at. Remake at.
Get eyes on that omen, then we bury that thing.
At. At. Sen ya niye geldin gerizekalı, gitsene. Sat ya. Trollüyorum hadi bakayım. Oh. Ya yandan Insta Reels izleyeyim de var. Siz sürünün hadi.
Oğlum ya.
Oğlum yapma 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 mal mısın? Ya birim bak sövmek istemiyorum yapma yapma.
İzleyin izleyin.
Ya kanka laf et istediğin gibi, benim umurumda değil şahsen.
Tamam
Beyler bakın
Tamam hadi bir tane adam vurun.
da üç smoke olmuş sen niye mal gibi?
şimdi şimdi.
Kanka bunlar trollüyor üç kişi biz ne yapacağız iki kişi?
Kanka sat maçı. Hak ediyor.
Kanka ben trollemiyorum bu arada. Ben oynamayı bilmiyorum. Kanka ben oynamayı bilmiyorum cidden. Ben, bana bir hesap verdi arkadaşım, onunla oynuyorum.
<laughs>
Kanka tamam buraya gel.
Clove gel heal vereceğim.
Boşuna oynuyorsunuz kanka bu arada bilginiz olsun.
Ya kanka pink var ama ya.
Niye?
Boşuna satıyor. Bozsaydın.
Seyit'ten hangi skin var Vandal'da? Bunları boş ver kanka.
Kaos var.
Atma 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 sakın at.
Kanka nasıl ne, ne oldu? Atsana oğlum bana Vandal.
Oğlum salak sen bana alacaktın ben de sana.
Kanka önce sen
Kanka ne almasam bunu? Silah al oğlum atsana elindekini işte bana.
La elimdeki sana atarsan ben neyle oynayacağım?
Aptal aptal Seyit adam.
Kanka nasıl atacağız o zaman? Birileri skin atıyor diye ben YouTube'da izliyordum vardı.
Ben sana öğreteceğim, bekle, bir dahaki tur öğreteceğim. Kanka bak trollemesene çok rahat alacağız. Herkes çok güzel oynuyor.
Bana ne oldu? Ben satıyorum ben. Aa Spike da bende tamam.
Bak Veyley. Şimdi B'ye bas.
Ne yapacağım kanka?
B'ye bas.
Al silahını çal. Çal kanka.
B mi?
Evet Bursa'nın B'sine bas.
Bastım kanka.
Sol tarafta bak karakterler var görüyorsun değil mi?
Evet.
Görmüyor. Onda biraz görme problemi var.
Orada Rafa Rejma yirmi beş yazıyor bak üst.
İşte.
Rafa Resma var kanka.
Tamam işte o benim. Bak bunu al.
Ee?
Şimdi bak orada satın al var. O satın ala bas.
Al at.
Vay biliyorsun ama yapmadın he. Ayıp.
Çaldın mı silahını?
Evet.
Birim yapma kanka yapma bak. Maçı alabiliriz.
Kanka beni korusanıza ben şu an ani ölüm oynuyorum. Ya Allah için koruyun beni ya.
Seni koruyorum.
Ya Brimstone kanka mal mısın?
Beyler bunlar çok iyi okudu ya.
Oynamamız lazım ha kaybedeceğiz.
Git oyna.
Kaybet kanka.
Ha bana Ares ver ya.
Kanka pingim olmasın. Ya bana Ares ver ya.
Gel yanıma ya.
Gel yanıma.
Ares alacağım. Ares versene bana.
Ares versene.
Ares ver.
Ares.
Ares ver bana.
Ares ver bana.
Kanka satmayın.
Helal helal.
Helal helal.
thirty seconds left.
Oturuyorum şuraya kalkmıyorum. Ay ay hak ediyorsunuz gerizekalılar. Ne yapayım? Satıyorum.
Pingim güzel mi satsan?
Ten seconds left.
Laf et Sage, istediğini et kanka. İstediğini de hiç umurumda değil. Bozacaktın gerizekalı aptal.
Kes lan.
Time to stop.
Köy köy
Oynamayı öğren sen.
Konuşma lan sen Sage.
Bak Spike aldın kanka.
Sikerim ananı.
Bak Spike aldın kanka.
Maçtan sonra V S gelsenize lan çok konuşuyorsunuz. Çok konuşuyorsun ya gelsene. O Odin oynamayı V S
Sage gel.
Sage ne kadar ağlıyorsun
O
Sage gel bekle.
lan?
maçı satıyorum yani ne alayım kanka?
Bana bir şey yapacağım.
Yap kanka istediğini.
Maç sonu ben buna bir şey yapacağım.
Bravo kanka.
Down A.
Hiç umurumda değilsin, ben yanında telefona bakıyorum.
Last player
Yemez
Sen istediğin kadar
standing.
ki zaten V S gelme yemez.
kodur burada kanka.
Tamam F F ver gel V S atacağız.
Sage.
Her şey V S mi kanka? Ben şu an telefona bakıyorum.
Sage.
Brimstone niye böyle?
Mal
Malsınız kanka hata
Sage baban var mı?
olduğu için.
yapıyorum.
Oğlum neden ya? Yapma be.
Ya sen bir kez kapa çeneni ya.
Kanka ondan yapıyorum.
sekiz yaşında oyuna mı girdin lan?
Ne yaptı onlar?
Utan lan.
Sana ne oğlum, oynayamaz mı? Sana ne?
Oynayamaz lan.
Oynayamaz, oynayamaz.
Sizde niye oynuyor sekiz yaşında?
Düş lan demir üçe gerizekalı, hiç umurumda değil. Sen istediğini de ben ben kendi kafama göre takılıyorum. Ne boş yapıyorum gerizekalı. Yok V S'ymiş. Oyun oynamıyorum. Kudur istediğin kadar, ben yanında telefona bakıyorum.
Sage havlasana. Sage havlasana.
Sen burada kudururken ben de eğleniyorum kanka.
Lan Sage'in salyası akıyor.
Kanka Spike almıyor ya üf, karşı takım mal ya.
Harbi oğlum nasıl alamıyorlar amına koyayım? İki kişi alacaksınız ya.
Oynamıyorum, oyunu kaybediyorlar. Sus şurada ya. Üf. Herkes vuruyor mu?
Sage.
Ne aynen oğlum, bir altı oynuyorum, skill basmıyorum.
Ne var lan?
Benim adam akıllı konuş lan.
Kimsin oğlum sen?
Kanka sen kudurmaya devam ha. Kudurmaya devam et. Sage sen istediğin kadar konuş, ben hiç takmıyorum kanka seni. Aldın kanka. Bak aldın kanka. Bak aldın.
B S geliyor mu maç sonra? Bunu söyle sadece.
Aynen kanka V S aynen.
Sage.
Yer mi işte? Ne var lan, ne var ne var?
Ne yer mi kanka?
Vay ne var?
Trolle, trollediğim için V S mi geleceğim kanka?
Benimle anlamını konuşma, senin umurunu sikerim.
Ee, çok korktum şu an, altıma sıçıyorum biliyor musun?
Sıçtı niye itiraf ediyorsun ama?
Sen anca V S çağır kanka. V S geliyor mu kanka?
Sage V S geliyor mu?
Kanka V S geliyor mu? Kanka V S geliyor mu?
Sage Sage.
Ha V S gelsene.
V S geliyor mu?
Aldım Spike aldım.
Oğlum.
Oo. Bak kanka aldın Clove geldi mi Spike alınca?
üç, iki ve üç gelir misin mi?
Abi neyine
Her şey V S kanka, sen tek V S mi atabiliyorsun?
Sage Sage Sage.
Ne var?
Yok üç V S, yok iki, yok şey.
Sen sadece adam vurmaya bak, M V P olan şey az K D.
M V P.
Ali!
Oyunda bile böyle Kürtler
Ne yapıyorsun sen? Biz de vallahi oyundaki veletleri trollüyoruz amına koyayım. Oyunda bir tane Sage var. Bakın haber etme aman kodum böyle bir yarrağıma yaramıyor bak bak. Dur sana görüntü atayım dur.
Sürünün kanka.
Bak bak bak. Aman kodum M S çağırıyor. Lan mikrofonum açıkmış amına.
<laughs>
Aynen kardeşim.
Last player standing.
Mal.
Aldınız kanka. Aldınız. Bak alıyor.
Aldın Clove'u aldın.
Hasan bir de klon var. İsmini güzel yapmış. altı yaşında amına koyayım.
Alıyorsun alıyor.
Oğlum bozarsan ban yiyecek.
Ben senin ban yemeni düşünmedim ama yalnız ha. At kanka yavaşlat. İstediğini yap. Şu an zaten Valorant'ta bile değil. <laughs> Atın kanka istediğinizi. Sürünün doglar sizi.
Oynaman lazım, kaybedeceğiz.
Oynadı oynadı.
Sus.
Oynadı oynadı.
Aldınız kanka.
Last player standing.
Aldın aldın.
Aa.
Aldım aldım.
Aa!
Bak aldın.
Vuramadım ay ulan ulan.
aldın. Bak aldın. Ne A F K'sı gerizekalı.
Ay elim, ay, ay.
Olduğum yerde duruyorum. Al bir atla ölmeyeyim al. Adam A F K sanıyor ya.
Vuramadım mı Clove? Eğim
Ağla kanka. Dur. Gerizekalı.
Al amına.
Küfür etmeye havalı bir şey zannediyor.
Bunu bu
Lan lafına bak amına koyayım. Küfür etme havalı.
gerizekalı gerizekalıya şey diyor. <laughs>
Gerizekalı küfür mü aptallar?
Sen ona dedin ya kanka.
Hmm.
Domuz domuzsun sen ya.
Wonder.
Hiç. Nefes alma sesin buraya geldi amına koyayım. Ayı mısın la?
Veyley. Kardeşin var mı?
Ablam var mı?
Erkek kardeş.
Sormadı seni.
Ablan var, ablan, ablan var, ablan senin, ablan, ablan var.
Yemin et olduğuna.
Ablan yanıma geldi.
Leyle ile benim benzerliğim var.
Anladın sen. Sen anladın. Sen anladın onu. Sen anladın onu.
La Hasan. <laughs> Sage oyna kanka, devam et.
Bir de para yatırmış amına kodum, oynamayı bilmiyor.
Yapar amına koyayım. üç yüz lira yatırmış, Battle Pass almış.
Oh.
Ya kelimeyi ver lan.
Geberdi.
Battle Pass almış.
Aldınız kardeş.
Battle Pass.
Aldınız aldınız.
Mallar işte böyle adamlara şey veriyorlar.
Aynen kanka.
Sana mı vereceğim kanka? Diğer adamlara veririm, sana vermem. Var mı? Yani sonra bir şey
Var lan.
Rafa Rezman ne amına. İsme bak.
Hayır biz yirmi beş kişiyiz de o yüzden böyle.
Aynen kanka. yirmi beş sormadım ki zaten sana. Rafa Rezman ne amına koyayım dedim. yirmi beşten bahsettim bu arada.
Rafa Silva işte.
Rafa Silva ve Quaresma'nın birleştirmiş gerizekalı.
Amına kodum salağı. Rafa Silva yirmi yedi numara.
İşte bu mal anlamıyor. Biz yirmi beş kişiyiz ya, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye gidiyor böyle.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun kanka?
Ne anlatmaya çalışıyorsun sen Sage? Maçta on kişiyiz ama.
Ya bak biz arkadaşlarla yirmi beş kişiyiz, tamam mı?
Kanka ne diyorsun anlamıyorum. Ses açalım bir hemen.
Bir de bilgisayar kasmasa.
Zırlama.
Fakirsin kanka.
yüz kırk yedi.
Fakirsin kanka.
Fakir mi?
Allah rızası için sadece Instagram versene, bilgisayarın fotoğrafını atacağım.
Kanka fakirsin yani, bilgisayar kasması ne demek amına koyayım?
İnternetim çekmiyor.
Bak o kadar fakirsin ki kanka.
on iki pingsin orospu evladı.
Lan oğlum,
Bahane, bahane arama. Arama bahane.
Bendeki pinge bak, sus amına kodumun çocuğu.
Sen oynamıyorsun ki zaten. Oyna, bir ping olsan olacak, bu kadar olsan olacak.
Geliyor,
Ben sustum abi. Sen bana
İnternet modemini götüne sokarım senin ha. Orospunun doğurdu. Abinle düzgün konuş.
Nerede yaşıyorsun lan Sage?
Kudur kudur kanka. Hiç umurumda değil.
Kanka bak, şu ana kadar her şeyi yaptım, bir tek havlamadım. Bir havlasana.
He, bir köpekliğini yapmadın kanka.
Ormanda yapıyorum, burada da yapamam koyayım.
Ne var ormanda la? Ayım.
Going astral, guys.
Böylelerine vermeyeceksin kanka. Oyun başı yok. Şey.
Kanka
Bomboş konuşmayacak.
Sokakta gördüm.
Sesli desene kanka. Sesli desene şunu. Şunu sesli desene. Sage. Desene kanka. Karşı takım o kadar mal ki kanka.
Hayatımı one tap'ine atmış olabilirim.
Tamam, en iyi sensin ha.
Sormadım kanka ne yaptığını.
Vallahi ben olabilirim.
Ne yaptığını sormadım kanka.
Spike planted.
Ama en iyi sensin.
Ne sordun?
Sussana.
Susana.
Seni sordum.
Bu da gay çıktı.
Senin kaybetmen için her şey yaparım gerizekalı. Nereye çeviriyorsun?
Last player standing.
Tam M V P oldum, daha iyisin amına koyayım.
Yok, daha az eksi yiyeceğim.
Oğlum demirsin zaten, daha nereye düşeceksin?
Ben bronzum bir kere, demir değilim.
Oo.
Luz geldi mi beyler?
Oynayamıyorum demiyorlar, satıyorum diyorlar zaten.
Aynen.
Ben oyun başı trollüyorum demedim mi gerizekalı?
Ee, oynayamıyorsun demek ki.
Git karşılaşma geçmişine baksana. Git karşılaşma geçmişine baksana.
Oynayamıyorum. Oynayamıyorum.
Karşılaşma geçmişine baksana.
Spike down A.
Oynayamıyorum kanka.
Oynayamıyorsun zaten.
Tamam. Aa. Üç tek kişi kalmışsın lan gerizekalı Sage. Enayisin kanka.
Ağla ağla. Ağla bak aldım.
Enayisin.
Oo, enayi var. Enayi vandalı.
Enayisin.
Anasını sikeyim. Orospu vandalı.
Kanka çok enayisin. Maçı alıyorsun kanka.
Lan pingin var diyorsun on pingsin geri zekalı.
Geri
Oo, Bu mallar lose aldı.
A sorununa bak.
Hak ettiniz köpekler size.
Kes lan oynamayı öğren.
Ez ez ez
Player standing.
Kolaydın kanka.
Kolaysın.
Maçını, maçını batırmak çok
Oynayamıyorum kanka, ben oynayamıyorum.
V S gel, V S gel, V S gel, V S gel, V S
Hadi kanka, V S çağır.
Ey sen çok prosun, biz botuz amına koyayım. Senin ananı bacını sikerim.
Hadi yallah lan kanka.
Kanka küfür etme oynama yok. İcraat yok.
Sen, sen bir araya girme.